Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Sarı lacivertlerden Talisca çıkarması. Fenerbahçe'de sportif direktör Branco ve As Başkan Acun Ilıcalı önümüzdeki hafta Suudi Arabistan'a gidiyor. İkili hem Talisca hem de menajeri hem de El Nasr kulübüyle yüz yüze görüşmeler yaparak bu işi bitirmek istiyor. Ara transferde çok önemli ve ses getirebilecek hamleler yapmayı planlayan Fenerbahçe'de Talisca heyecanı var. Sarı lacivertler yaklaşık 3 haftadır gündeminin ilk sırasında olan Brezilyalı yıldız için en ciddi hamleyi yapmak istiyor. Sportif direktör Branco ve transferden sorumlu yönetici As Başkan Acun Ilıcalı önümüzdeki hafta içinde Suudi Arabistan'a çıkarma yapacak. Burada hem Talisca ve menajeri hem de El Nasr kulübünün yetkilileriyle yüz yüze görüşmeler yapılacak. Son gelinen noktada yıldız futbolcu birçok konuda Fenerbahçe'ye evet demiş ve olay El Nasr'ın ekonomik anlamda iknasına kalmıştı. Fenerbahçe daha önce El Nasr'a 4 milyon euroluk bir teklif sunmuştu. Talisca'nın Fenerbahçe formasını giymek için maaş konusunda indirime de hazır olduğu ancak kiralama ve satın alma yönteminin henüz kesinleşmediği belirlendi. 2021'den bu yana El Nasr forması giyen Talisca Suudi Arabistan ekibinde çıktığı 103 maçta 76 gol 10 asist yaptı. Güncel piyasa değeri 13 milyon euro olan golcü için bugüne kadar toplam 41 milyon 750 bin euro bonservis ödendi. Fenerbahçe'nin mali şartlarının uygun olması durumunda Sambacı'yı kadroya katmak istediği ifade ediliyor. Sarı lacivertlerin Talisca'nın El Nasr'la bağlarını koparması ve ardından imzayı atması formülünde Arabistan'daki görüşmelerde masaya getirebileceği bildirildi. Talisca şartların oluşması halinde Fenerbahçe'de forma giymeye sıcak bakıyor.